Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sul- Eyüp Sultan bir su kaçak adresimiz vardı. Evet, geldik, yerini noktası tespit ettik. Kaçağımız burada. Tekrar açabilir misin amca?
Açayım.
Evet, dirsek çatlamış, şöyle görüyorsunuz. Tamam, kapatabilirsin abi. Evet, bu kaçağımız soğuk su attığımızda şöyle görüyorsunuz. Böyle şöyle e, müşterimiz basınç düşürücü takmış. Oraya doğru gidelim. Evet, bakın. Hem basınç düşürücü saatte var. Hem kollu vana var.
Var. Başkasıyla konuşuyorsun sen.
Nerede var bir de? Burada kombinin altında da mı var?
Orada da var.
Evet. Şöyle görüyorsunuz, bakın. Basınç düşürücü burada da var. Evet, bu kaçak görüyor musunuz? Soğuk su attığımızda demek ki artık e, basınç düşürücü fayda etmiyor yani. Bu abi e, iki basınç düşürücü takmış. Hem kombinin altına takmış hem de daire girişine takmış ama fayda etmiyor. Evet, kaçağımızın tamiratını yaptık. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefonumuz ulaşabilirsiniz. Hadi geçmiş olsun.